Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınızı bir program sayesinde nasıl hızlandırabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar daha önce de size e, gösterdiğim bir program vardı, Reality Cheats diye, oyunlarda hile yapabilirsiniz diye bir e, video çekmiştim hatırlarsanız. E, onun aracılığıyla, yani o program aracılığıyla biz bu işi, bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtım Reality e, Reality Ladder. E, altta linki vereceğim, programı indirirsiniz. Eğer videomu, diğer hile videomu izlemediyseniz izleyin. Ondan sonra buraya gelin ya da buradan, yani orada nasıl yapıldığını gösteriyorum. Program nasıl indiriliyor, işte rank nasıl atlatılıyor, onu göstermiştim. Ben girişimi yapıyorum buradan. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu siteyi e, buradan web sitesine girerek hallediyoruz. Ben buraya geçeceğim tabi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, sayfamızı, yani <clears throat> uygulamamızı açtık. Buradan oyunlar diyoruz. <coughs> Özür diliyorum. Açılıyor sayfamız. Burada hemen aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indik. İndik, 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 indik. Gördüğünüz gibi burada e, F P S Booster, Lag Cleaner, Optimizer var arkadaşlar. Çalışıyor diyor. Şu an gayet de güncel. Gördüğünüz gibi drop falan yememenizi sağlıyor. Gerçekten işe yarıyor. Ama tabi bunu her bilgisayarı açtığınızda bu uygulamayı açıp tekrardan bu şekilde işlem yapmanız lazım bilgisayarınızın hızlanması için. Çünkü içindeki dosyaları, yani bilgisayarınızdaki gereksiz bütün dosyaları siliyor. Ama geçici olarak siliyor tabi. Ee, neyse. Bir saniye, bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar. Buradan Buradan direkt başlata tıklıyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız yok. Başarıyla başladı diyor. Gördüğünüz gibi bir C, e, C M D dosyası açılıyor. Şu an bekliyoruz. Buraları kesmeyeceğim. Buraları izleyin. Bakın neler yazıyor, neler ediyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu an tespih sallıyorum. Tespihin sesi gelebilir. O yüzden tespih sallıyorum.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sarı yazılar geldikten sonra işlemimiz tamamlanıyor ve bununla işimiz bitiyor. Aa, biraz daha geliyormuş. <laughs> Bu birazcık sabır isteyen bir şey arkadaşlar. Birazcık beklemeniz lazım. Böyle yavaş yavaş inecek. İndikten sonra ben daha videoyu uzatmamak amacıyla bunları siliyor. İşlem erişilemiyor dediği için direkt siliyor yani, işlem o yüzden erişilemiyor. Kendi kendine yazacak arkadaşlar o. Bu birazcık uzun biraz sürebilir. Belki yarım saat. Bilgisayarınızın doluluk oranına göre değişiyor. Ben bayağıdır yapmıyorum. Demek ki benimki bayağı bir sıkıntılı. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Ee, videoda hızlandırdım. üç kere girip çıktım. Çünkü e, hata verdi. İşte Opera açıktı. Ne bileyim şurada arkada uygulamalarda bir şeyler açıktı. O yüzden kapattım onları. Öyle tekrar denedim. İşlem biraz uzun sürebilir. Yarım saate de bulabilir. Bir saate de bulur. Bilgisayarınızın hızına göre ayarlanıyor arkadaşlar. Ee, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, size daha sonra da birkaç bildiğim bazı bu uygulama üzerinden teknikler var. Video ile ilgili, yani o video ile ilgili istiyorsanız eğer, nasıl söyleyeyim size, hani, e, YouTube'da izlenme sayınızı arttırma, abone sayınızı arttırma gibi bu programda mevcut arkadaşlar. Eğer de isterseniz de onun da videosunu sizlere paylaşırım. Çekerim videosunu, atarım YouTube'a. Tabi isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu video da bu şekildeydi. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Görüşürük.